Herkese merhaba, Meltem'den Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, lezzetli bir etimek tatlısı paylaşacağım. Bunun şerbeti için gerekli olan malzemelerimiz 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı suya ihtiyacımız var. Kreması için gerekli olan malzemelerimiz 1 kilo süt, 1 litre, 6 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 6 yemek kaşığı şeker, 1 kaşık tereyağı, 1 paket vanilya ihtiyacımız var. Etimek, 12 tane etimeğe ihtiyacımız var. En üst krem şantisi içinse 1 paket krem şanti, 1 su bardağı soğuk süte ihtiyacımız var. Öncelikle şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. Ocağımızın altını açalım. Şekerimizi ilave edelim. Karıştıralım. Çok fazla karıştırmayın. Şekerimiz eriyecek. Biraz karamelize olacak. Evet, karamelimiz oldu. Şimdi suyunu ilave edelim. Suyunu ilave edince şekerimiz sertleşecek. Normal. Sonra kendini bırakacak tekrar. Evet, şekerimiz de eridi. Ocağımızın altını kapattık. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra etimeklerimizin üstüne dökeceğiz. Şimdi ocağımızın altını kapattık. 2 dakika kadar bekledik. Şimdi etimeklerimizin üzerine şerbetimizi dökebiliriz. Hepsinin üzerine gelecek şekilde dökelim. Ben şerbetimi döktüm. 2-3 dakikada şerbetini çekti hepsi. Şimdi kremamızı yapmaya geçelim, muhallebimizi. Kremamız için sütümüzü tenceremize alalım. 1 litre sütümüz vardı. Şimdi unumuzu, nişastamızı ve şekerimizi ilave edelim. Karıştıralım. Evet, muhallebimiz hazır. Altını kapatalım. Bir dakika sonra vanilyasını ve tereyağını ilave edeceğim. Biraz karıştıralım. Evet, muhallebimi ocaktan aldım. Tereyağını ilave edelim. Ve vanilyasını karıştıralım. Evet, şimdi muhallebimizi etimeklerimizin her yerine gelecek şekilde dökelim. Soğumasını beklemenize gerek yok. Bir iki dakika bekledikten sonra dökebilirsiniz. Muhallebimizi yaydık. Muhallebimizin iyice soğuması lazım krem şantisinin üzerine sürebilmemiz için. Şimdi krem şantisini hazırlayalım.
Evet, bir bardak soğuk sütümüz vardı. Onu ilave edelim. Hemen toz krem şantimizi de ilave edelim. Mikserle iyice çırpalım. Krem şantimizi çırptık. Çok güzel bir şekilde oldu. Bunları buzdolabına koyacağız. Muhallebimiz iyice soğuduktan sonra krem şantimizi süreceğiz. Benim muhallebim iyice soğudu. Şöyle krem şantiyi de çırpmıştım. Ağzını bir streç folyoyla kapattım. Buzdolabına koydum. O da iyice soğudu. Şimdi kremamızı, krem şantimizi sürelim pastamızın üzerine. Güzel bir şekilde yayalım her tarafına gelecek şekilde. Ben krem şantimi de sürdüm. En az 3-4 saat buzdolabında beklemesi gerekiyor servis yapmadan önce. Eğer mümkünse bir gece önceden de yapsanız daha iyi oluyor. Şimdi ben krem şantimi sürdüm. Şöyle streç folyo ile kapatacağım ve buzdolabına kaldıracağım. En az 3-4 saat beklemesi lazım. Evet, benim pastam soğudu yeteri kadar. Şöyle süslemesini yapalım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fıstıkla, bademle, Hindistan ceviziyle, nasıl isterseniz. Ben bugün böyle süslemeyi tercih ettim. Şöyle süsleyelim. Bu pastayı bir gece önceden yapsanız daha lezzetli oluyor tabii ki. Ben böyle süslemeye devam edeceğim. Benim pastam sunuma hazır. Hemen şuradan bir dilim keseyim. Şuradan alayım. Gerçekten harika bir tatlı. Çok güzel. Hem şerbetli hem sütlü, muhallebili. Bu Ramazan'da da yemeklerden, iftardan sonra en güzel tatlılardan bir tanesi. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Evet, alalım hemen bir tane şöyle. Tamamdır. Şöyle size göstereyim. Muhteşem bir tatlı. Görüntüsüyle, tadıyla harika. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.